Selamlar, hoş geldin. Kuşçuğumla hoş geldiniz kuşçuğum, canım benim. Murtaza atım, bunun ismi de ne olsun? Bir şey olsun yani, düşünün artık, yorumlarda söylerseniz ismi olsun. Evet, tableti buldum. Önümde duruyorum. Vallahi delirtti bizi bir, bir önceki bölüm. Dakikalarca onu aradık, vakit kaybettik. Şimdi hiç vakit kaybetmeden aldım abi. Yola koyuluyorum. Şimdi ne yapıyoruz abi? Bana hedef belirtiyor yalnız. Ortamı görüyorsunuz değil mi? Oo! Allah! Böyle atlamayı pek beklemiyordum. Çok hız fazla oldu. Şimdi ne yapıyoruz abi? Geri mi dönüyorum? Patron. Ee, bir görev mörev yok mu? Bir şey yok mu? Yine şu altınları alayım.
Headed to the house of Odysseus on a tiny boat.
O zaman geri dönüyoruz herhalde.
Poseidon off, shall we?
Yüzmekle uğraşmayayım ya. Bütün adayı temizledim nasılsa. Yapacağım bir şey yok galiba. Şöyle bir daha bakayım da ben. Hmm, tamam. Dönüyorum patron. Sakin. Aa, adamın cesedi hala duruyor mu burada? Ne oluyor lan? Birbirlerini dövüyorlar. <laughs> Şşş. Gençler, problem mi var? Aynen, aynen öyle. Aynen öyle. Allah Allah. Sıkacaksın kafalarına şunun ikisinin de, neyse. Bulaşmak istemiyorum millete. Hop, ne yaptık? Önce bir kayıt alalım. Aynen öyle.
Koş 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 koş. Yani yakın mesafe olduğu için Murtaza'yı çağırmadım. Hava karardı yemin ederim görevi çözene kadar ya. Halbuki beş dakikalık iş. Neyse işte böyle olabiliyor bazen. Hı hı. Geldim. Heh, tipini geldi yine tipini diye.
Alexios, good news, I hope. Safe and sound.
Well done. And now the shroud is yours.
You don't want it?
Allah Allah.
After all that?
I gained something more valuable today. For your troubles, Misthios.
Vay.
If I knew any better, I'd think you were testing me.
Perhaps.
Kim bilir ne istiyor bu da anlama da dur bakalım.
Tell me, how do you feel about killing a general in Megaris?
Oha. Generali mi?
Do this for me and earn double what you earned today. Are you up to the task?
Tabii ki diyorum, para paradır. Beni durduramaz hiçbir şey.
I will take you far away from Kefalonia. So...
Ben bir Mistios'um. Mistios ne lan? Askeri rütbeler bana bir şey ifade etmiyor.
Anyone else?
Good. What do you say?
I accept.
Öldüreceğim.
Splendid.
Bize ne deniyorsa onu yaptık.
You need a boat.
Emir kuluyuz.
You have one, don't you?
Para. Bir gemim var, bir gemim yok.
If I had a boat, we wouldn't be having this conversation.
A shame. It's too far of a swim, I'm afraid, even for you.
I'll find one.
Good. I hope it's sturdy.
And
The seas are...
Ulan o kadar zenginsin, bana versene.
I won't be disappointed.
Bir tane gemi ayarla o kadar.
When your job in Megaris is done, you'll find pilgrims waiting in Phokis.
Artist, biz general öldürmeye gidiyoruz, herif bir gemi vermiyor. Neyse. Kefenimizi aldık.
Hmm.
İnşallah ölümümüz olmaz.
I should go see the ship.
Şimdi ne yapıyoruz? A beş olduk. Görevler. Şu kabiliyetlerden suikastçıyı artıralım. Çok iyi. on altı level diyor. Oha. Bu nasıl bir kabiliyet? Wow. Bu da iyiymiş ha. Ses azalır diyor. beş saniyede yavaşladığında Hermes'ten daha hızlı hareket et. Ha, yavaşlatıyor.
Tamam, buna gidelim. Çok iyi. Tamam. Sonra bunu açacağım. Zehirlemeye geç ya. Yok abi, ben suikastçıyı fullerim. Beğendim bu işi. Aa dur, Adventure'ı unuttuk. Var mı güzel bir şey? beş level var. Onu alalım abi. Bunlar çok bir işe yaramıyor anlaşılan. Bunları kullanamıyorum. Bunlar ne işe yarıyor acaba? Satamıyor muyum bunları ya? Hangisi daha iyi? Bu daha iyi ya. Ne diyorsun? Mızrak. Deneyelim ya. Belki daha iyidir. Bilemiyorsun ki. dört level var. beş level var. Çok iyi. Kefen. Allah. Tamam. I am ready man. İşte bu ya. Mızrağı soktum mu görürsünüz ha. Lan Murtaza'yı özledim ben ya. Gelsin şu Murtaza. Bunları öldürmeme gerek yok ya. Niye öldüreyim? Dur. Normal asker yani. Zararsız. Başımıza iş almayalım. Her önüme gelene de saldırmak istemiyorum. Şahsen. Murtaza yorgun. Murtaza dertli. Patron bize bir gemi ayarla. Biraz geçeceğim buraları.
It's a fine ship, Telemenes.
Alexios, she is
Geç abi. Sohbete gerek yok. Gemi ayarla. İşte bana fiyat söyle.
What'll it take for you to part with her?
<laughs>
A hundred thousand?
yüz bin mi?
Who has that much?
Yuh. Ne diyorsun lan?
someone who's serious of.
What if I told you I had obsidian to trade?
I tell you I still need one hundred thousand drachmae. Besides, even if I took your obsidian, a ship this size needs an army to sail it.
This is Kefalonia. I could always find someone down on their luck and willing to work for next to nothing to get.
The seas are treacherous now.
Ne istiyorsun? Anlamadım ki. Artist.
It would be suicide.
You're not being very helpful, Telemenes.
Not sure if this helps, but rumor has it the Cyclops is coming for you and Markos.
Rumors mean nothing. Don't believe everything you hear.
Rumor also has it his ship is docked in Kleptus Bay.
Korkmuyoruz.
His ship, you say? I'll have to pay Kleptus Bay a visit.
Be careful. That one-eyed brute has a nasty temper.
So I can take his ship and deal with the Cyclops at the same time.
Ne yapacağız?
Two birds, one stone. Off we go.
Tepegöz'ü indireceğiz herhalde. Şimdi ne, de, ne Tepegöz'müş ya ulan yedi yüz elli metrede. Çok uzak. Murtaza koş. Koş. Lan biz nerelere girdik ya? Bir yola çıkalım da gidelim şu Tepegöz mü ne altsa.
Ella.
Halledelim şu Tepegöz'ü. Murtazacığım koş yavrum.
Come on.
Heh. İşte böyle. Herhalde yolları takip edeceğiz ki Murtaza koşabilsin. Dağda tepede hızlanamıyor. Geliyorum Tepegöz. Geliyorum. Bura nere böyle? Bak bak bak. Şşş. Siz hayırdır ya? Lan oğlum. Oha. Heh, ne oldu? Dur. Dur sokacağım şimdi sana. Hareketlere bak ya. Al. Sen de gel. Ha, ne oldu? Bir şey diyordun. Foton gitti kardeşim. İlla başınıza iş alacaksınız ha. Artistler yolun kenarında durmuş bana saldırıyorlar ya. Tepegöz'ü istiyorum ben. Sen? Bir problem var. Uza. Murtaza bırak boş ver. Ulan atla da adam ezdik ya neyse. Geldik mi? Geldik herhalde. Dur bakalım. Ay, yüz elli metre var. Bunların hepsi adam mı ya?
Şöyle işaretle. Adamları görebildiğini. Yalnız Tepegöz de sağlammış ha. Mekana bak.
The Cyclops. Time to have a little chat.
İyi yere posta koymuş. Şuna bak şuna. Her yer adam kaynıyor. Sandık var. Yapacak çok işimiz var, belli oldu. Adam değilmiş ki lan. Vallahi hepsini öldüreceğim ya bunların. Sadece gözden kaçırmak istemiyorum sürpriz olmasın diye. Belki mızrakla biraz zorlanabilirim. Mızrağı da denemiş olacağız şimdi. Tamam. Hadi bismillah. Şu soldan başlayalım abi. Bırak lan şu taşı ya Allah'ın. Oo, öldük. Vallahi öldük. Kötü oldu ya. Öyle her yere atlamamak lazım. Dur bakayım.
This used to be a nice village.
Önce şununla başlayacağım.
Now it's just a nest of anarchy and crime.
Etrafta başka yok.
If you can hear me, help me!
Bebeğim. Allah rahmet eylesin.
Ουε, πήραν βοηθεία.
Hadi git bacım, hadi git. Hadi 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 hayrına.
Ο σώζον εαυτόν σωθήτω.
İnşallah çığlık atıp beni ispiyonlamazsın da. Başka ne var? Tamam. Şuralarda abilerimiz var. Geliyorum. Burada bir şey yok. Lan ne oluyor? Orta ana karıya saldırıyorlar. İşte öyle serbest bırakırsak olacağı bu. Ne oldu lan?
Oh, the gods as my witness, I swear!
Allah!
Which one?
Tepegöz dediği bu mu? Şerefsize bak, ayı gibi.
All of them, I swear, all of them!
I have never so much fucking god talk from one man in all my days.
Hepsi adına yemin ederim.
Let him go.
Yok yok. Aha.
On this island is allowed to say that word!
Did he say Cyclops?
Did it hurt your feelings?
<laughs>
Like it when people call me that! Um, I didn't.
But you're so fat. I mean, big, strong, and you really do only have one eye.
Tepegöz. Tepegöz, Tepegöz.
My eye. Give it to me. Give it to me and I won't kill Marcos for having you steal it!
Allah, ortalık karışacak.
Give it to me!
You want it?
Oh. Oh oh. Uh oh.
Go get it.
Abo. Allah. Eşhedü en la. İyi de yani. Lan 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 lan. Bunlar tırmanabiliyor mu? Öleceğim lan. Biraz uzaklaşmam lazım sadece. Birazcık, birazcık ölmek istemiyorum. Çık artık. Çık artık. Neredeler? Allah. Yok abi. Allah canını almasın ya. Bozulur tabii abi. Ben etraftakileri temizlemeden e, niye hemen Tepegöz'le beni muhatap ettiler anlamadım yani. O saçma olmuş biraz. Milleti avlıyorduk, ara sahne girdi. Adamla mum mum olduk yani. Ben o kadar adamı şimdi nasıl öldüreyim? Baş edemem ki yani. İlginç. Tuhaf. Dur bakalım. Nereden başlatacak acaba? Al işte yine aynı yerden.
There'll be trouble if I'm spotted here.
Yok abi, biraz etrafı temizlemem lazım benim yani. Bu olmaz böyle. Şu mu Tepegöz? Baksana bir sürü herif var. Şu dallamayı...
This used to be a nice village, but now it's just a nest of anarchy and crime.
Gel buraya gel. Sen mi git dayı. Sonra...
Bak yine girdi ya. Geç abi burayı. Ne, ne olacak bilmiyorum ama şöyle açık bir alana mı gitsem? Tam bunları öldüremiyor muyum ya? Oha. Abi bu kadar adam da yani ama saçma yani. Çok aşırı saçma. Bırak şunu. Bırak. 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 Lan in ya. Hayır can da basamadım ki bir. Yok abi öleceğiz ya. Nasıl yapsam bilemedim ya. Öl artık. Madem öyle. Çok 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 uzun atlatıyorum da dur bakalım.
It will be over soon, Misthios.
Bak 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 nasıl koşuyorlar ya. Wow, yoruldum ha. Tepegöz gitti abi.
It is over.
Var mı isteyen? Gel. Gel. Sen de gel. Sen de gel.
It will be over soon, Misthios.
Ananı. Kaç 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 kaç. Ok mu üreteyim? Nasıl üreteceğiz?
Dayı ok lazım ya. Odun. Hmm. Odunu nereden buluyorsak o da ayrı bir konu. Of, yoruldum yemin ederim. Lan ne maçtı ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Devam. Kalanı artık diğer bölümde yirmi dakikayı doldurduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim abi. Kendinize iyi bakın. Ee, hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.